Nasıl ağzımızdan aldığımız zararlı besinler bedenimizi bozarsa, kulağımızdan, gözümüzden aldığımız zararlı şeyler ya da zararlı davranışlar kalbimizi ve zihnimizi bozar. Kalp sağlığımız için davranışlarımıza da dikkat etmemiz lazım. Davranışlar kalbi, kalp davranışları besler. Merhaba kıymetli izleyicilerimiz, merhaba Mehmet, merhaba Atakan.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Bugün size sıkı bir sorum var. Bakalım puanı kim kapacak diye.
Şu an ilk defa duyacağım. Çok heyecanlıyım hocam.
<laughs>
Cevabım hazır gibi düşünüyorum. Bakalım.
Yalancı.
<laughs>
<laughs> Şimdi diyelim ki sürekli yoğun haramlar, günahlar işleyen birisi neden böyle yapıyorsun dediğimiz zaman ya kalbim temiz, önemli olan kalp temizliği. Ben öyle davranırım ama benim kalbim temiz, e, davranışlarıma bakma diyor mesela. Gerçekten ben anlamak istiyorum. Böyle bir insan gerçekten kalbi temiz mi?
Yani Allah boşuna boşuna o kadar şeriat indirdi.
Temiz olabilir mi?
Boşuna o kadar emir ve yasaklar koydu. Bilmiyordu Allah, tövbe haşa.
Esasında kalbin temizse tabii şey yani.
Kalbin tem...
Evet.
Yani saçma, bu biraz şeye benzetiyorum hocam. Yani benim dedem hacı. Hacı. Anladın mı? <laughs> Babaannem şöyle zikir eder falan ya.
Ne yapıyor? Kendini mi kandırıyor bu adam? Neyi kastediyor olabilir?
Konuşmak lazım.
Yani şimdi bir insan
İyi, iyi niyetliyim diyor yani.
Ya mantık arıyor muyuz şu an?
ha iyi niyetliyim. Bilmiyorum.
Ya o bir kaçma ya. Kendini uyuşturma gibi bir şey o ya biraz daha.
Yani insanın kalbi de hmm, vicdanı sağaltıyor ya da kendini kandırıyor.
Vicdan rahatlatma gibi. Yapmıyorum. Hani
Öyle inanmak istiyor.
aynen öyle.
Bir taraftan haramları, günahları yapmak istiyor ama bir taraftan da bir takım işte inancı var yine.
Allah korkusu yok. İnancı var yani.
Yani inandığı şeyler var. Yani tamamen hani inkar etse sorun yok. Ancak edemiyor da.
Ama edemiyor da.
Bir taraftan da kendini bir şekilde teselli edecek diye düşünüyorsunuz.
Aynen öyle.
Olsun ya, benim kalbim temiz.
Ya da şöyle söyleyeyim.
Ya bu şeytanın Allah'ın rahmetiyle kandırması olabilir.
Yani olabilir belki. Bir de şöyle sorayım. Davranışlarla kalp birbirinden bağımsız mıdır? Mesela iyi bir şey yaptın.
İnsanın karakterini oluşturan şey duygularıdır, kalbidir.
Tamam. Mesela güzel bir şey yaptığımız zaman sevinç hissediyor muyuz?
Evet.
Neremizde? Böbreklerimizde.
<laughs> Kalbimizde.
Neremizde hissediyoruz? Kalbimizde hissediyoruz değil mi? Peki bir kötülük yaptığımızda üzüntü hissediyor muyuz?
Evet. Yani iyi bir insansak.
Rahatsızlık.
Evet.
E tabii yani özde öyle değil mi yani? E nerede hissediyoruz?
Böbreklerim.
Midemizde. Yine kalbimizde hissediyoruz.
Kalbimizde.
Yani aslında bir eylem yapıyoruz değil mi? Bir davranış.
Evet.
Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a birisi geliyor. Diyor ki kalbim çok katı ya Resulallah. Nasıl diyor yumuşatabilirim?
Aa, şimdi anladım ben ya.
Ne diyor? Yetimin başını okşa, fakiri doyur diyor. Şimdi bak, yetimin başını okşadığımız zaman bir eylem gerçekleştiriyoruz. Ama bu eylem kalbimizi etkiliyor. Yani davranışlar kalbi, kalp davranışları etkiliyor. Aslında kalbi temiz olan bir insanın davranışları da temiz olacaktır. Davranışları temiz olan birisinin de kalbi temiz olacaktır.
Kalbim.
Bunlar birbiriyle bağlantılı. Bak gerçekten bir insanın en başta kalbi temiz olabilir mi?
Yüz yıllık bir tez çöktü ya.
Bak en başta gerçekten bu bir insanın kalbi temiz olabilir ki zaten biliyorsunuz e, gençler, insan tertemiz geliyor değil mi dünyaya? Zamanla çevreden de bir şeyler öğreniyor. Gerçekten bir insanın başta kalbi temiz olabilir ama davranışlarıyla kalbi kirlenebilir. Çünkü Peygamberimizin bir hadis-i şerifi var. Bilirsiniz o hadis-i şerifi. Bir insan bir günah işlediği zaman diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam, o insanın kalbinde siyah bir leke belirir.
Mecazi anlamda mı hocam yoksa gerçekten organ olan kalbimizin üstünde
Tabii canım öyle. Ya şimdi Atakan, kalp dediğimiz zaman ne anlıyorsun? Şimdi Müslümanın birinin kalbini tuttu Hristiyana naklettik. Adam gözünü açtığı zaman eşhedü en la ilahe illallah mı diyecek şimdi yani? Buradaki kalpten kasteden ne Atakan şimdi?
demez herhalde hocam.
Ya Mehmet niye kızdırıyor bu Atakan'ı?
Allah eksi puanı al hocam.
<laughs> Şimdi kalp derken şimdi o et parçasını mı kastediyorsun? Ne oradaki kalp? İşte o biliyoruz, onun içindeki neyse o.
Ben pek sevgili izleyenlerimizin kafasında soru işareti kalmasın.
Tabii tabii tabii
Yoksa
Ha tabii ondan dolayı da.
tabii. Çevir kazı yanmasın.
Yani düşünsene yani. Düşün böyle her Müslümanlar şey yapsınlar, organ bağışı yapsınlar, kalplerini gayrimüslimlere değil mi? Bağışlayalım, oh fıstık gibi takalım şeyleri gayrimüslimlerin kalplerine, uyanan eşhedü en la ilahe illallah diyerek uyansın. Kalp başka bir şey yani.
olmaz mı ki?
Olur mu ki? <laughs> Allah seni var ya. Şimdi bir insan diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam günah işlediği zaman kalbinde siyah bir leke belirir. Tabii manevi anlamda bir leke bu. Tövbe ederse temizlenir. Cella ifadesi kullanıyor. Cella, cila. Türkçe'de de var yani.
Hmm.
Tertemiz oluyor yani. Cilalanıyor. Pırıl pırıl. Gerçekten samimi tövbe ederse. Ama diyor devam ederse günahlara, hatalara, bu diyor siyah lekeler çoğalır, çoğalır, çoğalır. Bütün kalbi kaplar ve kalbi mühürlenir. Şimdi sıkıntı burada. Mesela ilk defa yalan söyleyen bir insan düşün. İlk defa yalan söylemiş. Ne olur?
Direkt yakalanır hocam. Direkt.
Yakalanır bu. Bak sen niye karşı taraf olarak düşünüyorsun yani?
Huzursuz. Evet.
Kendine dönsene. <laughs> Direkt yakalanır, üzülür değil mi?
İçi içine sığmaz hocam. Çok huzursuz olur.
Yüzü kızarır, utanır, belki uykuları kaçar. Değil mi? Çok rahatsız olur yani. Bunu telafi etmenin yollarını arar. Ama bu insan iki, üç, beş, sekiz, on, yüz kere yalan söylerse,
Hiç yakalanmaz.
evet yine yakalanma modunda gidiyorsa <laughs> evet, biter.
Ve huzur, huzursuzluk hissetmekten de evet.
Yani o haram ya da günah konusunda duyarsızlaşır. Bu çok tehlikeli bir durumdur bak.
Allah korusun.
Şimdi bir insan, açın Kur'an'ınızı gençler. Önce kendime sonra size söylüyorum. Bir insan bir hata, bir günah işlediği zaman eğer rahatsızlık hissediyorsa o gerçekten inanan birisi. Bunu peygamberimizden öğreniyoruz. Bizzat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle söylüyor. Yani iyilik yaptığı zaman bir insan seviniyorsa, bir kötülük yaptığı zaman da üzülüyorsa o mümindir diyor. Bak imanın işaretlerinden birisi bu. Bu çok güzel bir şeydir.
Çünkü içinde var değil mi hocam? Rahatsız ediyor onu.
Rahatsız ediyor onu.
Yani bir şey yaptın, rahatsızsın ondan.
Demek ki imanı var ki rahatsız oluyor.
Ha, yani bir insan bu rahatsızlığı hissettiği sürece korkmamak lazım. Bu önemli bir şey. Yani o rahatsızlık onu o haramdan hemen olmasa bile bir süre sonra alıkoyacaktır. Ama ne zaman bir insan, en tehlikeli boyut budur bakın. Ne zaman bir insan haram işlediği zaman rahatsızlık duymamaya başladı, sıradanlaştı o haramı işlemek, bu çok tehlikeli bir boyut. Bundan çok daha tehlikelisine işlediği haram günahı açık açık anlatmak. Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağım diye başlayan cümleler çok tehlikeli. Evet kardeşim.
Saklayacaksın. Peygamberimiz saklamamızı öğütlüyor. Bir de şahit tutuyorsun. Bir insan haram günah işleyip de alenen böyle sanki çok güzel bir şey yapmış gibi ballandıra ballandıra anlatıyorsa bu adam artık iflah olmaz. Çok zor yani. Bunu Kur'an-ı Kerim şeytan onlara yaptıklarını süslü gösterdi. Süslü görmeye başladığı zaman işte tehlike çanları çalmış demektir. Böyle bir adamın yola gelmesi çok zor arkadaşlar.
Allah korusun gençler.
Bir insan işlediği haramdan, günahtan dolayı rahatsız olmayı bırak, artık bunu bir övünç vesilesi haline getirmişse bu adam artık yoldan gerçekten çıkmıştır ve bunun yola gelmesi sıkıntılıdır. Bu nedenle insan haram günah işleyebilir. Peygamberimiz söylüyor, siz günah işlemeyen kimseler olsaydınız Allah sizi yok ederdi. Yerinize günah işleyen ama tövbe eden insanlar yaratırdı. Varlıklar yaratırdı. Bu yani insan beşerdir, şaşar, mutlaka herkesin hatası günahı olur ama hatamızı günahımızı saklayacağız gençler. Yani söylemeyeceğiz. Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağım diyerek bunu anlatmak doğru değil. Bir de şahit tutmuş olursun. Ayrıca insan haramını günahını konuştuğu zaman yüzsüzleşmeye de başlar. Ekstra reklamını da yapmış olursun. Yani başkalarının da aklına bir takım haramlar, günahlar getirirsin ve yapılabilir olmaya başlar o iş. Bundan dolayı meşrulaşır.
Meşrulaşır yani.
Harikasın. Burada gerçekten başta o insanın kalbi temiz olabilir. Ama sürekli haramlar işte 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 ne olacak? Zamanla kalbi katılaşacak. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu gündeme getirdikten sonra bel rana ala kulubihim ma kânu yeksubun. Yani Kur'an'da ayet var ya, Nebe suresinde geçiyor. Ee, onlar Kur'an'a eskilerin masalları diyorlar. Hayır, tam tersi. Onların kalpleri pas tutmuştur diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Kalp paslanır mı? Evet. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam demirin paslandığı gibi kalp paslanır diyor. Kalbi temizleyen şey nedir? Tövbedir, zikirdir, namazdır, ibadetlerdir. Buna benzer güzel davranışlardır. Bu nedenle gençler bakın, davranışlarımız kalbimizi, kalbimiz davranışlarımızı etkiler. Ne yaptığımıza dikkat edeceğiz, ne söylediğimize dikkat edeceğiz, ne dinlediğimize, ne izlediğimize dikkat edeceğiz. Kalp sağlığımızı korumak istiyorsak, biyolojik anlamda elbette bak sağlığımızı korumak istiyorsak ne yediğimize dikkat edeceğiz, değil mi? Zararlı yiyecekler nasıl bedenimizi bozarsa, zararlı şeyleri izlemek, zararlı şeyleri dinlemek, zararlı şeyler konuşmak, zararlı ortamlarda bulunmak bizim akıl, yani beyin ve kalp sağlığımızı bozar. Kalp sağlığı için ne okuduğumuza, ne izlediğimize, ne yaptığımıza da dikkat etmemiz lazım. Kalp sağlığının temeli davranış sağlığıdır. Davranışlar düzgün olursa kalp düzgün olur. Kalp düzgün olursa davranışlar düzgün olur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yine bir hadislerinde ne diyor? Vücutta bir et parçası var ki o iyi olursa bütün davranışlar iyi olur. O kötü olursa bütün davranışlar kötü olur diyor. Bu nedenle kalp zaten kelime anlamı olarak evrilip çevrilen demek, sürekli değişkenlik yaşar duygular olarak. Bu nedenle davranışlarımızla, güzel davranışlarla, hayırla, ibadetle kalbimizi beslememiz lazım. Hem kalp sağlığımızı koruyacağız, haramlardan uzak tutacağız. Bak bir, kalp sağlığımızı korumak için haramlardan uzak duracağız davranış olarak. İki, kalbimizi beslemek için de güzel davranışlar sergileyeceğiz. Bugün de bu konu üzerinde konuşmuş olduk. Hepinizin canı cennete. Yeni bir programda, yeni bir konuyla birlikte olmak üzere. Allah ellerimizi bırakmasın.